Geçtiğimiz hafta Kongredeki Demokratlar Başkan Obama'ya baş kaldırdı.
Yasayı durdurup Amerikan ekonomisini kurtarabiliriz.
Paul Ryan gibi Cumhuriyetçilerse ticaret yasası konusunda Beyaz Saray'la aynı tarafta yer alıyor.
Başkanın bu süreci tamamlamak için partisini ikna etmesi gerekiyor. Bu iş henüz bitmiş değil.
Başkan Obama serbest ticaret karşıtlarını ikna etmeye çalışıyor.
Kongre üyeleri hayır oyu verdiği ticari düzenleme yardımını yeniden gözden geçirmeli ve Amerikalı işçilerin haklarını korumalı.
Beyaz Saray parti içindeki olumsuz duruma rağmen güçlü bir duruş sergiliyor.
I certainly wouldn't rule out the
Meclis Başkanı'nın Cumhuriyetçileri ticari düzenleme yardımına destek vermeye ikna edebileceğini düşünüyoruz. Aynı şekilde biz de daha fazla demokrat üyenin ülkedeki orta sınıfa yararı ekonomistlerce kanıtlanmış ticari yardım programına evet oyu vermesini sağlayabiliriz.
Ancak Kongredeki Demokratlar şimdilik Transpasifik Ortaklığı gibi ticaret anlaşmalarına karşı sert bir duruş sergiliyor ve bu anlaşmaları hızlandıracak yasaya destek vermiyor.
The time has come for Congress to say no.
Kongrenin bu anlaşmaya hayır deme vakti çoktan geçti. Birkaç kişinin çıkarını koruyan bu anlaşmayla ilgili olarak bir süredir kamudan gizli görüşmeler yürütülüyor. Ama gerçekte bu anlaşmalar Amerikan rüyasını yok ediyor.
Yeni bir oylama yapılıp yapılmayacağına serbest ticaretin ateşli savunucusu Temsilciler Meclisi Başkanı John Boehner karar verecek.
When America leads, the world is safer.
Amerika liderlik yaptığında dünya özgürlükler ve serbest girişimler konusunda daha güvenli hale geliyor. Biz liderlik yapmadığımızda Çin'e dünya ekonomisinin kurallarını koyma izni vermiş oluyoruz. Bu da işçilerimizin ve ürünlerimizin kenara itilmesine neden oluyor.
Ticaret anlaşmalarından etkilenen Amerikan işçilerinin yeniden eğitimi, Senato'nun onayladığı ticari teşvik yasasının bir maddesi. Uzmanlar Temsilciler Meclisi'nin bu maddeyi kabul etmemesi halinde ticari teşvik yasasının kongreye takılacağını ve bu durumun Başkan Obama'nın ekonomik programını belirsizliğe sokacağını söylüyor. Ayşegül Simit, Amerika'nın Sesi, Washington.